Herkese merhabalar arkadaşlar. Mahallenizin esnafına Dealer's Life 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son çok deli işler yapmıştık ve üstte gördüğünüz gibi 8,5 milyon dolar paramız var. Niye Dealer's Life 2 diye soranlarınız olursa anca yetiştirebiliyorum. Biraz yoğunlukta bir gün geçiriyorum ama inşallah kaldığımız yerlerden diğer oyunlara da devam edeceğiz. Şimdi en son dükkanı almıştık. Mevcut dükkanı geliştirsem mi? 6 milyon. Geliştirelim abi. Geliştireceğiz demiştik. 6 milyona mevcut dükkanı geliştirelim. Tamam. Personel alanımız arttı. Şimdi bizim personellerimiz neler? Reklamcımız var. Bilir kişimiz var. Tamircimiz var. Beyin yıkayıcımız var. Bir dakika, bu değil. Şöyle ki reklamcı, güvenlik var. Beyin yıkayıcı var. Abi bunların hepsi var. Bize lazım değil şu an bunlar. Hemen dükkanımızı açalım ve başlayalım. Evet ablacığım, hoş geldin. Bakalım. Sormuyorum, hemen bakalım. 25 bini alırım bunu senden. Güzel. Evet abicim, sen aç gözlüsün, bakalım. Abi 40 bin senin olabilir. Abi 40 binden aşağı olmaz ya. Güle güle. Bakalım. Evet abicim, bunu soralım. Sahte olduğunu düşünmüyor. 27.500. Hemen bakalım. Biz bunu 20.000'den alabiliriz. Çok da aşağı inmemek şartıyla. Tamam, güzel. Evet abicim, hemen bakalım. Sen de biraz aç gözlüsün. Bunu biraz kötü durumda ama alınabilir. Bakalım. Abi 65.000'e alırız bunu. Hop, çok bastık. Anlaştık, güzel. Evet abicim, hemen bakalım. Oo abi, bunu alman için bana böyle gel, 2 milyon desem alır mısın? Süper. Çok güzel. 1 milyon kar ettik. Gün sonu karakterimizi geliştireceğiz. Bakalım. Abla sormadan sana 20.000 vereyim. Bakayım. İyi, güzel. Güzel. Hemen bakalım. Bu çok kötü ama tamir ettirebiliriz. Hadi bunu soralım. Gerek bile yok dedi. Bakalım gene de. Abla 5000 verelim. En fazla 6, hadi 7000 verelim. Daha da çıkamam yani, kusura bakma. Güle güle. Güle güle. Evet abicim, bunu rehin bırakmak istiyorsun. Tamam. Bakalım. Abi bunu 2000 alabilirim. Tamam, anlaştık. Güzel. Güzel. Bak şimdi. Tamirci iş arıyor. Analist. Profil uzmanı. Sezgi veriyormuş. Analist bilgi kazandırıyormuş. Ha.
Buna bakacağız. İlk önce biz bir karakter... Oo, 9, 18, 27, 36 yok. Bu çok. Şimdi bunlar neydi? Karizma. Bilgi abi, bilgi, sezgi, şans. Şunu alalım. Bir de bunu alalım. Tamam mı? Biz bunları bir arttıralım. Bunlar şimdi kalsın. Bir de bilgi için analist alalım. İşe al. Evet abi. Güzel. Hemen dükkanımızı açalım. Evet ablacığım, hemen bakıyoruz. Bakalım. Bu arada bir dakika, ürünlerimize bakmadık. Bak bunu... Ha, şeyi varmış, tamam. Bunlar rehinde. Bu iyi durumda. Kötü durumda bu vardı. Bunu bir tamir ettirebilirdik aslında. Başka da yok. Tamam. Sıkıntı yok. Evet ablacığım. Hemen bakalım. Abla 15.000 olan şeyi en fazla 10.000 veririm. Kusura da bakma yani. Güle güle. Evet abicim, hemen bakıyoruz. Oo, güzel. Bakalım. Abi 90.000'e de dersin. Bence verirsin. Bereket versin. Evet ablacığım, sen aç gözlüsün. Sen buna 150.000 vermek zorundasın. Yok abla, güle güle. Hep aç gözlüler sahnede. 40.000 ablacığım. İşinize gelirse. Güle güle. Bu ne? Abla seninle anlaşabiliriz. Sormam lazım. 194.000 sahte olduğunu da düşünmüyor. Güzel. Bakalım. Abla gel sana 150.000'e teklif edeyim. Ver bana bunu. Bence de kabul etmeliydin. İyi bir parayı aldık. Güzel. Bunu sormam lazım. Oydi. Abi daha sonra gel bir bakacağım. Abla bununla ilgilenmiyorum. Bakayım. Ha, bu olabilir. Bakalım. Bence 33.000'e alırım. Tamam, güzel. Şimdi abi bunu biz sorduk ama bizim bilirkişi çıkaramadı. Bakalım. 410.000 diyorsun. Sen aç gözlüsün. Ben de sana 300.000 diyorum abicim. Güzel. Anlaştık. Güzel. 100.000 100.000'dir. Güzel. Şimdi ilk önce tamir ettirmemiz gereken şu var 81 binlik. Geç abi. Bu zaten şey rehinde. Bunu geç. Bu çok iyi. Biz şu 81 binlik şeyi bir tamir ettirelim. Et bakalım tamir. Tamam. Güzel. Bunlar iş arıyor. Lazım değil. Bize en sonunda bir analist aldık. Biz şey almamız lazım. Profil uzmanı. Pardon. Güzel. Bak. Bilirkişi, tamirci, beyin yıkayıcı, güvenlik, analist. Tamam, daha ne olsun. Şimdi bir de sonraki dükkana bakmak istiyorum. Şu an sualtı hazineleri dükkanındayız. Oo, elit teknoloji. Personel alanı artmıyor. Ama 10 milyon. Güzel. Açalım. Evet ablacığım, hemen bakıyoruz. Bunu istiyorsun. Abla 40 bine senin olabilir bu.
36.500. Al hayrını gör. Güle güle kullan. Evet ablacığım, hemen bakıyorum. Abla 50.000 ver, senin olsun. Güle güle kullan. Evet, aç gözlü bir ablamız geldi. Bunu soracağım. Çıkaramadı. Kötü ve mitsel. Abla bak 480.000 diyor. 400.000'den bir kuruş yukarı alamazsın bence. Güzel bir teklifti. Güle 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 güle. Yani buna bir bakalım. 63.000 bakalım. Bence bunu 50.000 eder. 50.000 bence ideal bir rakam. Yok abicim, güle güle. Evet ablacığım, sana bakalım. Bu. Hemen bakıyoruz. Abla 54.000 ise ben senden bunu 45.000'e alabilirim. Ne diyorsun? Bence de kabul etmeliydin. Teşekkürler. Evet ablacığım, sen çok aşırı açgözlü birisin. Bunu soracağım. Çıkaramadı her zamanki gibi. Bakalım. Ablacığım 100.000. 5 kuruş da aşağı inmez. Çok bak abartıyorsun. Güle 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 güle. Evet abicim. Abicim bu 250.000. 5 kuruş aşağı inemem. Kusura bakma. Güle güle. Güle güle. Hiç umurumda değil arkadaşlar böylesi. Evet abicim. 54.000. Hemen bakalım. Ha, böyle gelirsen ben sana bunu 70.000'e gazlarım. Bence de güzel. Güle güle. Güzel. Bak iş iyi gidiyor. Tıkırında. Çok güzel. Durmayalım, açalım. Evet ablacığım. Aç gözlüsün. Bakalım. Oo. Bunu bir sormam lazım. 400.000 sahte olduğunu da düşünmüyorum. Hemen bakalım. Bunu senden 300.000'e alırım. Sen aç gözlü müsün? Biraz aç gözlüsün. Bir beyin yıkayalım ya. Bir daha bir 300.000 diyelim. 355.000 ver. Tamam. İstediğimiz... Oo, bunu sormam lazım. Sahte olduğunu düşünmüyor. 235.000 bakalım. Seninle anlaşamayız ama 175.000 diyorum bunun için. Güle güle abicim, güle güle. Hiç uğraşamam. Nereden çıktı bu aç gözler? 150.000 abi. Kusura bakma da yani. Haydi oradan güle güle. Oo. Bunu sormayacağım. Direkt alacağım. Bakalım alabilirsem. 100.000. Güle güle. Ah, bunu sormam lazım. Sahte olduğunu düşünmüyorum. 1.420.000. Çok kötü halde olduğu halde. Bakalım. Abla 1 milyon açılış param.
Ver. Ver. Uğraşmayacağım, ver. Ben onu tamir ettireceğim. Hemen bakıyoruz. 35.000. Hiç uğraşma. 35.000 gayet güzel bir rakam. Bence de süper. Güle güle. Oo, sağlam paralarla gelmişim. Bakalım. Abla 700.000. Kusura bakma, sen aç gözlüydün değil mi? Evet. Beyin yıka. 700.000. Bence de anlaştık. Güle güle. Evet bakalım. Evet, bunu alalım mı? Yok, ilgilenmiyorum. Çok kötü durumda, gerek yok. Şimdi. Güzel. Aa. Sahibi bu eşyayı geri almadı. Güzel. Şimdi neyi aldı, neyi almadı? Bu bize kaldı. Aynen. Güzel. Bunun 3 günü var. Bu arada tamir 1 günü kaldı. Çok güzel, çok güzel. Şimdi bunu kilitliyoruz abi. Vermiyoruz. Aynen. Açık arttırma. Katılalım abicim. Şununla başla. İnşallah alabiliriz. Daha fazla zorlamayın. Bak 62.000 verdik. Abi 72.000 son. Ben daha fazla veremem. Güle güle kullanın. Hayrını görün. Hadi güle güle. Haydi güle güle. Buna girelim. Evet. Hadi bırakın şunun peşini ya. Güzel. Güzel. Bir de bu var. Oo, bunu iyi ki girmişiz. Evet. Abi çok da zorlamayın şartları ya. 255.000. Haydi bakalım. Güzel. Bizim oldu ama inşallah kazık yememişizdir. Güzel. Şimdi aldığımız ürünler ne alemde? Hemen bakıyorum. Çok iyi, çok iyi durumda. Güzel. Tamam. Hemen dükkanı açalım abi. Aç. Evet abicim. Torun çekiciyle geldin. Hoş geldin. Bir soralım. Bizim bilir kişi ne iş yapar ben anlamış değilim. 220.000. Gel bunu 200.000'e alayım. Daha da aşağı kırmayayım. Tamam. Evet ablacığım, seninle anlaşamayacağız. Bak bizim bilir kişi bir şey bilmiyor. Sen aç gözlüsün. 50.000 veriyorum ben de. Hadi bakalım. Güle güle. Evet abicim, sen de aç gözlüsün. Bunu sana 450.000'den 5 kuruş aşağı veremem. Kusura bakma. Öldürme istiyorsan. Güle güle. Güle güle abi. Aç gözlerle işim yok. 450.000 ablacığım.
Güle güle. Hiç işim olmaz. Evet. Bunu da sorduk. Oo, bir dakika. Ablacığım daha sonra gel. Bakalım. Bunu alırız. Buna bakalım. Abla 750 bine ne dersin? Sen aç gözlü müsün? Değilsin. Çok güzel. Küpe geldi. Bakalım. 55 diyorsun. Ben de 40 diyorum. Güzel. Ama patladık şu an. Bakalım. Yani 230 bin verebilirim. Güle güle. Abla biz seninkini alamayacağız ya. Küfür eder gibi. Güle güle. Güle güle. Evet. Şimdi hemen buraya geliyoruz. Şu 1 milyon nerede bizim? Heh. Et bunu tamir. Oo, dursun. Tamir. Tamir edecek para yok. Rezalet. Evet abicim, hemen bakıyorum. Abi 60 bin ver senin olsun be. Tamam, güzel. Evet abicim, sana da bakalım. Bunu hiç istiyorsun. Abi 500 bine ne dersin? Çok mu uçtuk derim. Süper. Tamam, güzel. Bakalım ablacım. Silah getirdin. Bakalım. Abla 205 bin liralık şeyi en fazla 150 bin. Kusura bakma ama. Yok ablacım, güle güle. Evet, altın külçeleriyle geldin. Abi 1 milyon. Kusura bakma, 1 milyon. Hop, bir sıfır fazla bastık. Bak 950 binlik şeyi 1 milyona sattık. İyi bence. Evet, buna bakalım. Gel 500'e bağlayalım bunu. Çok güzel bak. Son dakikada işi kurtarıyoruz ya böyle. Çok seviniyorum. Bakalım. 160 bin. Gel bunu 200'e vereyim ben sana. Zaten yeteri kadar 168 bin. O kadar da olmaz. Kusura bakma. Sen aç gözlüysen 176 bin. Hadi al hayrını gör. Üstüne sattık. Zaten yeteri kadar da para kazandık. Evet ablacığım. Sen aç gözlüsün. Bunu sana 450 bin. Kusura bakma. Güzel. Bak güzel para kazandık. Haftanın son günündeyiz. Girmeden önce tabii ki bunun kilidini açıp tamir. Ha bu değil, bir dakika bu. Aa çok güzel. Ha bu. Biz neyi, bunu mu tamir ettiriyorduk, az gitti. Bir şeyi tamir ettiriyorduk. Neyse. Bunu tamir ettir. 1 milyon 242 bin. Oo. Tamir et abi. Evet açalım. Haftanın son günü. Haydi bakalım. Ablacım 15 bin vereyim.
Güle güle. Evet abicim, sen açgözlü değilsin. Evet, bakalım. Ne diyorsun ya? 850 bine ne dersin? Ver. Ver ver ver. Daha fazla inmem. Gerek yok. 680 bin sahte olduğunu da düşünmüyor. Bakalım. Sahte olduğunu da düşünmüyor. Aç gözlüsün. 500 bin vereyim. Abart. Daha çok abart. Daha çok abart. Bunu da soralım. 10.800'müş. Bakalım. Abi 5000 vereyim. Ne dersin? Neyse ya kalsın. Dur. Hepten de yani 7,5. Abi çok aç gözlü çıktın. Güle güle ya. 270 binlik silah. Bunu sana 200 binden alayım. Bak çok kırmıyorum. Bence de yani ver. Torun çekici. Daha sonra gel. Şundan kazandığımız parayla inşallah bir şeyler yapmaya çalışırız. 132 bin dedin. Ben de 150 diyorum. Abartma. Tamam güzel. 735 binlik. Bakalım. İmkanı yok, satmaz. Güle güle ya. Tamam. Sıkıntı yok. Haftayı kapattık. Hafta bitti. Sahibi eşya geriye almadı. Yıldız kavgaları, dev gezegen, yok edici modeli artık senindir. Tamam güzel. Hafta bitti. Eksi de değiliz ama müthiş paralarla ürünler aldık. Umarım keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi 7. aydayız. 2. haftadayız. Çok yakında artık dükkanları bitirdik mi iş biter. Onu söyleyeyim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda ve videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.